Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Arkadaşlar oyuna efsane güncellemeler geldi ve arkadaşlar şey bir tane yeni savaşçı, bir de bana iki yeni savaşçı geldi arkadaşlar. İki tane yeni savaşçı. Birincisi arkadaşlar Byron.
Buy a thousand, get one free.
Byron çıktı arkadaşlar. Byron hiç gizemli yoktu, bu kez gizemli geldi. Bir de Colonel Ruff çıktı. Ruff çıktı.
No rest for the wicked. No rest for the wicked.
Ha, bunlar özel şey gelmiş. Spike'da var.
I could do this if I wanted to.
Aa.
This is so lame. This is so lame.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, çoğu kişi arkadaşlar oyunun güncelleme geldiği için bilgisayara girememiş arkadaşlar. Telefondan arkadaşlar e, şey yapmanız gerekiyor onun için arkadaşlar. Telefon şey bilgisayarda telefonunuz Gmail hesabı varsa eğer telefonunuzdan girip o Gmail hesabını telefona aktarmanız lazım. Arkadaşlar öyle yapmanızı tercih ederim ben arkadaşlar. Yani öyle yapmanızı tercih ederim ben. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir Byron'la oynayalım. İlk, ilk önce Byron oynayalım.
Cannot sign here with your life.
Aa! Dinozor. Arkadaşlar bir de Jurassic Splash gelecek yakında. Jurassic Splash. Bir de Griff miydi neydi, öyle bir savaşçı gelecek arkadaşlar. Bir de Squeak geldi artık. Çok istiyorum ben bunu ya. Çok istiyorum. Şimdi savaş yapalım. Hiç hesaplaşmada teke girelim Byron'un önce. Evet, başlıyoruz.
Time to seal the deal.
Başladık. Aha, Jesse. Jesse var orada.
You will pay for it.
Ah. Onun mermisi de değmeseydi keşke. Ya evet, ilk dakikadan öleceğim. Çok gıcık oldum. Alın bakayım. Bakalım.
Try some snake oil extract.
Saklanalım şuraya. Gidelim. Al, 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 al. Al eyvah. Al bakayım. Aa, son bir kişi kaldı. Güçlendirici tamam. Hadi be, yerim belli oldu. Aa, bu Daryl'la ben kalmışım.
Try my latest.
Al bakayım.
Pardon. Aha orada. Geliyorum be. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yes. Katlettik onu. Birinci oldum.
I am swimming in weak sauce.
Aa, düşman on beş düşman yok etme görevini tamamlamışım.
Potential satisfaction guaranteed.
Aa, bro pastel. Bro pastel. Aa, savaş kutusu. Hmm. Ne gelecek? Bir şey gelmez, iki tane savaşçı geldiğine göre bugüne kadar. Bir de elli birde mega kutumuz var arkadaşlar. Belki mega kutudan bir şey çıkardı ama o zaman kadar yetişemeyeceğiz galiba çünkü yedinci sezon çıkacak. Hatta yedinci sezonun bilmeyen için karakterini göstereyim.
Let the saving begin!
Bu geldi arkadaşlar. Bu.
Don't mess with the whistle. Obey the rules.
Bence güzel bir savaşçı. Buz. Ha, bunun gerçek adı bak buz diyor. Buraya gerçek adı buzlama. Buzlama diyor. Gerçek adı buzlamamış. Buzlamaymış bunun adı. Arkadaşlar bu kromatik savaşçı yedinci sezonda geliyor. Bak bakın yedinci sezonda geliyor dedi. Daha göstereyim. Ben bu savaşçıyı beğendim yani, güzel bir savaşçı, bir de güçlü bir savaşçı. Torpido atışı, süperi torpido atışıymış. Tamam. İlk önce bir Byron'la oynadık. Şimdi Colonel Ruffs'la oynayalım.
Romeo Uniform Foxtrot Foxtrot. Battle stations!
Evet, bu kez Colonel Ruffs'la tek hesaplaşma oynayalım. Başladık. Ha, orada Penny var. Tabii beni görünce kaçtı. Al, al, al. Aa, Rico. Nereye gitti o Rico? Al be. Arkadaşlar bilmeyen için Colonel Ruffs'un kalkanı şöyle yapıyor. Hem hızımızı hem de gücümüzü arttırıyor arkadaşlar o. Öyle söyleyeyim. Öyle oluyor. Al be. Ölmedi mi o? Ah, bir tek ben kaldım, ne çabuk. Allah suda kırmış. sekiz şeysi var. Aa, ben hemen öldürdüm onu. Al be. Nerede? Gel. <laughs> Birinci oldum.
Evet. Şimdi arkadaşlar Knockout oynamamıştım ben. Eskilerden oynamıştım. Şimdi hemen Knockout'la şey oynayalım. El Primo oynayalım. Hangisini? Ha bu arada bana Bibi geldi bir de, Bibi Bibi. Ama bu biraz daha eskiden geldi. Bende yoktu, Bibi geldi. Bibi ile oynayalım Knockout'ı. Astu. Neredesiniz be? Allah bu eyvah Frank. Hayır, öldüm ilk dakikadan ya. Eyvah, kaybedeceğiz. Acaba bu üçüne başa çıkabilecek mi? Tabii çıkamaz. Hadi ya, kaybettik. Bir kere daha kazanırsalar bittik. Ya ben niye gene öldüm? Aa. Bu zaferi biz kazandık. Ya bir Bibi ile de oynayamadım. Gel buraya be. Ya öf, oraya pusu kuruyorlar, hemen öldürüyorlar beni. Hadi vurun şunu. Stu'yu vur. Ya öf. Bir Stu'yu da vuramadınız. Adam bin kupadır kesin Stu'su olduğuna göre. Kardeşim bir de sen kaldın, hadi başar şu işi. Hadi yok et şu Stu'yu. Aferin be. Hadi o Frank'i de yok et. İyi. Arkadaşlar bakın burada bu yeni kostüm geldi. El yapımı Surge. Arkadaşlar el yapımı Surge bu.
This cannot be!
Byron'ı yükselteceğim.
Reptiles are growing restless.
Şimdi ne kim oynasın?
Be a bit bold.
Gale var. Arkadaşlar e, gizem, hani gizemden bana Byron çıktı dedim ya. Arkadaş işte onun yerine keşke bu gelseydi ya, Squeak. Çok seviyorum ben bunu, çok güzel. Bir de tatlı bir karaktere benziyor yahu. Bu arkadaşlar köpek salyalarından oluşmuş. Yani şundan oluşmuş. Köpek salyası tabii çoğu kişi anlamıştır. Bu üretti onu. Köpek salyası.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you. Brawl Stars forever!
Kim oynayayım? Edgar. Neyse ben Byron'la devam edeyim. Byron nerede Byron? Byron Byron he.
Enjoy your treat. Snake oil extract.
Bu kez bununla oynayalım. Sıcak bölge. Arkadaşlar bir de Jurassic Splash diye bir şey geliyor.
Potential satisfaction guaranteed.
Jurassic Splash diye bir şey geliyor arkadaşlar. Ee, ama dördüncü, ayı dördüncü sezon diyorum. Yedinci sezonda gelecek. Arkadaşlarınıza böyle bu Byron'un can verebiliyorsunuz. Düşmanları da zehirliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de
Time to seal the deal.
geldim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Eyvah, ele geçiriyorlar.
Try some snake oil extract.
Koş. Eyvah. Al bir be. Ya. Arkadaşlar Colette'i orada öldürmemiz lazım. Gel. Ee, ne oldu? Aa, ne oldu? Double kill yaptım. Gideni yok ederim. Sakın karşıma çıkma. Al bakayım. <laughs> Al.
Burayı da tamamladık mı biz kazanıyoruz. Hayır, onlar üç kişi olamaz. Hey. Aha, biz kazanıyoruz abi.
Time to seal the deal.
Ay. Hemen alalım. Kime güç verelim? Bayana versem mi? Yok ya, şeye vereyim. Kolonel Rus'a bir seviye zaten. Şimdi dört veya üç, üç veya beş kez yükseltebiliriz onu. dört seviye kadar yükselttik. Arkadaşlar, videomuz da bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.